Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish League TV'ye hoş geldiniz. Spor Toto 7. hafta programıyla karşınızdayız. Evet, yine değişik bir haftayı geride bıraktık. Genelde favorilerin galip geldiği ama arada birkaç sürprizin çıktığı bir haftaydı. Bunun neticesinde 15'i bilen 239 kişi yaklaşık 110 bin liralık ödülün sahibi oldular. Biz de geçtiğimiz hafta ideal kupon değerlendirmemizde 14 doğru sonuca ulaşmayı başardık. Tek yanıldığımız karşılaşma bültenin ilk karşılaşması olan Samsunspor Antalyaspor karşılaşmasıydı. Bildiğiniz gibi ben orada Samsunspor'un galibiyetini sizlere tek tercih olarak vermiştim. Bazı geniş kuponlarımda birin yanına sıfırı ekleyeceğimi sizlerle birlikte paylaşmıştım. Ancak Antalyaspor'a hiçbir şekilde şans tanımamıştım. Ancak Antalyaspor 2-1'lik sürpriz bir galibiyete imza attı ve bizleri yanılttı maalesef. Neyse, 14'ü bile bildik. Bu da bence böyle bir hafta için çok da kötü sayılmaz. Özellikle Konyaspor Alanyaspor karşılaşmasındaki Alanyaspor'un sürprizinin altını çizmiştik değil mi? Sizlere ısrarla istatistiklerden bahsetmiştim ve bu sürprizi yakalamak da önemliydi. Ayrıca yine ideal kuponlarımızda size 8 tek tercih vermiştik. İşte sadece Samsunspor karşılaşmasındaki Samsunspor galibiyeti tek tercihimiz yanıldı. Diğer 7 karşılaşmayı tekten bilmiş olduk. Ama tabii ki mesela işte Samsunspor Antalyaspor maçındaki kaybımızdan bahsediyoruz ama işte dün oynanan Çaykur Rizespor Gençler Birliği karşılaşmasındaki Çaykur Rizespor 90+3'te golü buldu. Çaykur Rizespor'un galibiyeti yine bizim tek tercihlerimizden bir tanesiydi. Sonrasında hemen 2 dakika sonra Gençler Birliği bir penaltı kazandı. Penaltıyı Onyekuru gole çeviremedi. Daha doğrusu kaleci kurtardı ve bir şekilde bizim Çaykur Rizespor galibiyeti tekten bilmiş olduk. Bu da mesela bizim şanslı olduğumuz bir noktaydı. İşte Antalyaspor karşılaşmasında şanssızdık ama Çaykur Rizespor karşılaşmasında da şanslıydık. Futbolda böyle şeyler olabiliyor. Zaten bu oyunu bunun için seviyoruz. Tabii Çaykur Rizespor'un galibiyeti benim açımdan ekstra bir önemliydi. Çünkü işte bildiğiniz gibi bizim katıl butonumuz var. Katıl butonumuzda da ben her hafta işte en azından 4 en güvendiğim tek tercihi sunuyorum arkadaşlar. Bu bazı hafta işte 6 tek tercih. Mesela geçtiğimiz hafta 6 tane tek tercih vermiştim en güvendim diye. İşte genelde en azından 4 tane maç için tek tercih veriyorum. Bu haftaki en güvendiğim tek tercihlerden bir tanesi de Çaykur Rizespor galibiyetiydi. İşte maçı izliyorum. 90 <laughs> dakika boyunca gol yok. 90+3'te havalara uçtum. Çünkü en azından hani o katıl butonumuzdaki arkadaşlara işte en güvendiğim tek tercih diye verdiğim karşılaşmada biri yakaladım diye 2 dakika sonra penaltı oldu. Allah'ım lütfen gol olmasın işte kaleci kurtarsın diye kaleci kurtardı. Mutlu oldum. Hem de işte bir kuponumda 14 yakalamış oldu. Değilse 13'te kalacak. Dediğim gibi o katıl butonumuzda 6 haftadan beri en güvendiğim tek tercihlerde %100 başarıyla devam ediyoruz. Bu da bence benim açımdan önemli bir başarı.
Türkiye Süper Ligi ile eleştiri yapacağım tek nokta arkadaşlar, maçların hepsinin ne yazık ki birbirinden zevksiz olması. Bir Türk futbol severi olaraktan maçları oturup 90 dakika izlemek resmen eziyete dönüştü. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Karşılaşmalarda 5 dakikalık, 10 dakikalık, maksimum 15 dakikalık böyle temponun arttığı dönemler oluyor. Onun haricinde 75-80 dakika uyuyasınız geliyor. İngiltere Premier Ligi'nde vasat takımların karşılaşmaları bile bizim karşılaşmalarımızın en azından bir 5 katı daha güzel, zevkli, seviyeli oluyor. Bu futbolumuzun nasıl daha zevkli hale getirebiliriz? Bunun üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca işte bildiğiniz gibi tartışmalı kararlar var. En basitinden ben bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe-Trabzon karşılaşmasında yaşanan tartışmalı kararlar var. Ben ilk karşılaşmayı izlediğim zaman bu yayıncı kuruluş da herhalde artık yapımı diyorlar, ne diyorlar, onlarla birlikte mi hareket ediyorsunuz? Arkadaşlar niye maçlarda görüntüleri çat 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 anında bizlerle her türlü kamera açısını paylaşmıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Yani kafamızda biz bütün maçlardaki tartışmalı pozisyonları akşamleyin diğer televizyon programlarındaki görüntülerle anlıyoruz yani. Niye bu elinizde görüntüleri yayın esnasında paylaşıp anında kafamızdaki soru işaretlerine bir cevap buldurmuyorsunuz? Yani bunu anlamış da değilim. Fenerbahçe'nin pozisyonunda işte Trabzonspor'un iptal edilen bir golü var. Bana göre bariz bir yanlış karar arkadaşlar. Ve gidiyor işte bir Fenerbahçeliyim ben, bizim Fenerbahçe'nin başkanı yanlışı savunuyor. Arkadaşım savunmayacaksın Sayın Ali Koç. Savunmayacaksın. Senin başına geldiği zaman sen nasıl itirazını ediyorsan senin lehine olduğu zaman da aynı itirazı etmezsen bu Türk futbolu düzelmez. Bütün spor yorumcuları, bütün hakemler, bütün televizyon programları hayır diyor, bir şey yoktu, yanlış karardı diyor. Bir tek sen mi biliyorsun futbolu? Bizi başkalarına rezil ediyorsunuz bizim temsilcimiz olarak. Bunu yapmayın artık. Vazgeçin bundan. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demeyi öğrenin. Erdemli olmak böyle bir şeydir. Bariz bir şekilde Onuachu'nun golü gol. Öncesinde faul mal bir şey yok arkadaşlar. Futbolun içerisinde olan şeyler bunlar. Ondan sonra da bizim bir golümüz var. Bence çizgiyi geçti. Hani tartışmalı zaten, yine görüntüleri doğru düzgün vermediler maç esnasında. Maçtan sonra verdiler. Çünkü o karar yanlış olduğu için buz gibi golümüzü iptal ettiler. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle daha modumuzu düşürmeden haftanın karşılaşmalarına geçelim. Bakalım bizi bu hafta hangi karşılaşmalar bekliyor. Bültenin ilk karşılaşması Göztepe ile Beşiktaş arasında oynanacak olan mücadele. Göztepe geçtiğimiz hafta Kayserispor deplasmanında 1-1 neticeyle evine 1 puanla döndü. Beşiktaş ise zorlu bir mücadelenin ardından son dakikada yeni transferleri Cengiz Ünder'in golüyle 2-1 karşılaşmayı Başakşehir karşısında kazanmasını bildi. Onlar için önemli bir 3 puandı. Kendi sahasında Sergen Hoca'nın taraftarı önünde ilk maçında 3 puan alması, moral bulması önemliydi. Göztepe gerçekten fizik ve kondisyon olarak iyi bir takım. Beşiktaş Bildiğiniz gibi Sergen Yalçın'la birlikte yeni bir takım hüviyetine dönüşecektir. Bunu daha önce söylemiştik. Bu hafta en azından iyi sinyaller verdiler ama hani ortaya çok iyi bir futbol mu koydular? İşte galibiyeti hak edecek bir oyun mu koydular? Bu tartışılır. Konuşmak için erken, dediğim gibi birkaç hafta daha vermek gerekiyor Sergen Hoca'ya. Hep birlikte gözlemleyeceğiz. Her zaman dediğim gibi Göztepe deplasmanları artık yani Galatasaray'da dahil ligimizdeki her takım için en zorlu deplasmanlardan bir tanesi. Bu karşılaşma aslında gerçekten 3 ihtimale açık bir karşılaşma. Zaten iki takım işte 2017'den bu yana 6 kez karşı karşıya gelmişler. 2 karşılaşmayı Göztepe kazanmış. 3 karşılaşmayı Beşiktaş kazanmış. Geçtiğimiz sene en son oynadıkları karşılaşmada da bir beraberlik var. İşte 1-1'lik beraberlik sonucu. 6 karşılaşmada Beşiktaş 3'ünde rakibine puan kaptırmış. 3'ünde kendi 3 puanla dönmüş. Bültendeki diğer karşılaşmaları da göz önünde bulundurduğum için şöyle bir tercih yapmak zorunda kaldım. Zaten düşük bütçeli kupon dedim ki bu karşılaşmayı tekten beraberlik oynayayım. Onda da düşüncem şu, yani Göztepe biraz böyle beraberliklere sanki alıştı gibi. Rakibi Beşiktaş olunca da Beşiktaş'ta kendi sahasında alacağı bir beraberliğe de kimsenin itirazı olmaz. Şimdi Sergen Hoca da göreve yeni gelmiş. Bir Alanyaspor deplasmanında almış olduğu bir yenilgi var ilk hafta. Şimdi sahasında zar zor Başakşehir'i yenmiş. Şimdi alacağı bir yenilgi onları da yine kaosa sokabilir. Sanki onlar da bir beraberliğe razı olabilirler gibime geliyor. Elbette ki iki takım da berabere giden karşılaşmada gol arayacaklardır. Yani berabere giden bir karşılaşmada 88'de biri bir gol atarsa maç o şekilde de bitebilir. Aslında 3 ihtimali açık bir karşılaşma. Ama ben para harcamamak adına ve biraz da böyle hani risk alarak düşük bütçeli kuponlarımda, ideal kuponlarımda tekten beraberlik olarak işaretledim. Ama geniş bütçeli kuponlarımda zaten hani bu karşılaşmayı kapatırım. Bültenin ikinci karşılaşması Gençler Birliği Eyüpspor karşılaşması. Gençler Birliği dün akşam Rizespor deplasmanında ilk bir puanıyla tanışabilirdi. Eline gelen fırsatı tepti. 90+3'te kalesinde gördüğü golle hemen 2 dakika sonrası penaltı kazandı. Penaltıyı da Onyekuru gole çeviremedi ve 1-0 mağlup olarak yine puansız evlerine döndü Gençler Birliği. Ama Gençler Birliği'nin aslında ilk defa bu hafta oyununda bir kıpırdanma gördüm. Rizespor çok kötü olduğu için değil, Gençler Birliği'nde özellikle ileri uç oyuncularında böyle fiziksel güçlerini ortaya koydular. Belki ilerleyen dönemlerde onlar da böyle bir puan, en azından böyle kendi sahalarında oynadıkları karşılaşmalarda bir puan alma sürecine girebilirler. Ama bunun için daha o takımdaki oyuncuların da birbirlerine alışması gerektiği düşüncesindeyim. Eyüpspor her ne kadar her zaman söylediğim gibi yaş ortalaması yüksek olduğu için onlar da futbol oynarken ağır kalsalar bile Gençler Birliği deplasmanında bir şekilde yine de rakibine üstünlük kuracaktır. Kalelerinde gol görecek olsalar bile bir fazlasını atabilecek güçte olduğuna inanıyorum Eyüpspor'un. Bu karşılaşmada böyle Eyüpspor'un 2-1'lik bir galibiyeti bana yakın geliyor. Onun için birazcık da risk alarak Eyüpspor galibiyetini tekten 2 olarak bütün kuponlarımda işaretledim arkadaşlar. Hani Bütçesi olanlar, ben bu iki tercihine çok da güvenemiyorum Eyüpspor'un diyenler belki bir beraberlik işaretleyebilirler. Bültenin 3. karşılaşması Antalyaspor Kayserispor karşılaşması. Antalyaspor geçtiğimiz hafta sürpriz bir galibiyetle Samsunspor'u deplasmanda 2-1 yenmeyi başardı. İlk yarıda bulduğu gollerin ardından Samsunspor ikinci yarıda gole buldu ama sonrasında oyunu soğutmasını iyi bildi. İkili mücadelelere girdiler. Tam bir orta saha mücadelesine şahit olduk. Kayserispor'un ise hem orta sahasında hem ileri ucunda yetenekli oyuncular var. Bunu söylemiştim. Her takıma gol atabilecek bir takım. Zaten işte maçı da izlediyseniz Göztepe'de değil mi? Cardoza'nın attığı golde haftanın en güzel gollerinden bir tanesiydi. Tamamıyla kişisel beceri, sürüp topu muhteşem bir vuruş yaptı. Kayserispor sezon boyunca bu tip gollerine şahit olacağız. Defansında Kayserispor büyük boşluklar veriyor. Göztepe biraz hantal davrandığı için bunlardan faydalanamadı geçtiğimiz karşılaşmada. Yani bir gol buldu. Bence Kayserispor'a ligimizdeki birkaç takım harici herkes iki gol atabilir arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Kayserispor'un da puan alması için en azından 2 gol atması gerekiyor. 2 golden fazlasını atarsa da galip gelir. Yani benim gördüğüm Kayserispor şu anda bu şekilde. Şimdi Antalyaspor deplasmanları onlar için çok da kolay geçmeyecek. Ama çekindiğim bir nokta var. Şimdi hep bildiğiniz gibi ligimizde böyle sürpriz neticelerin ardından saçma sapan skorlar gelebiliyor. Yani Antalyaspor aslında Samsunspor deplasmanında galip gelmeyerek evinde bu maçı oynasaydı ben rahatlıkla bu karşılaşmaya işte Antalyaspor evinde kaybetmez kesin diyebilirdim. Ama Samsunspor deplasmanında almış oldukları bir galibiyet takıma bir rehavet getirir mi? Bunun endişesini taşımıyor değilim. Yine de şu istatistik benim içimi biraz ferahlatıyor. İki takımın Antalya'da oynadıkları son 14 karşılaşmada, daha doğrusu son 14 Süper Lig karşılaşmasında Antalyaspor rakibini 8 kez yenmiş, 6 karşılaşmada beraberlikle neticelenmiş. Yani Kayserispor son 14 karşılaşmada Antalyaspor'u Antalya'da yenmeyi başaramamış. İşte bu istatistikten dolayı içimi birazcık daha ferahlattım ben. Düşük bütçeli kuponumda Antalyaspor'un galibiyetini tekten oynadım ama ideal kuponlarımda birin yanına bir de 0 ekleyerek kuponumu bu son 14 senenin istatistiğine paralel olarak birazcık garantiye aldım diyebilirim. 1-0 en ideal tercih olacaktır bu karşılaşmayla alakalı. Bültenin dördüncü karşılaşması Trabzonspor'la Gaziantep Futbol Kulübü arasında oynanacak olan mücadele. Trabzonspor geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında 1-0 mağlup oldu. İşte iptal edilen golü var, sonra kırmızı kart ki kırmızı kart haklıydı, hani söylenecek bir şey yok.
Okay gibi tecrübeli bir oyuncunun böyle bir hata yapmıyor olması gerekiyordu. Yine de bir şekilde dişe diş sahada mücadele gösterdiler. Yani Trabzonspor aslında iyi yolda arkadaşlar. Ben bunu söyleyebilirim. Fatih Tekke ile her geçen hafta performansına performans katıyor diyebiliriz. Gaziantep Futbol Kulübü de geçtiğimiz hafta sahasında konuk ettiği Kocaeli Spor'u 2-0 yenmesini bildi. Maçın ilk yarısı golsüz tamamlandı. İkinci yarının ilk başlarında da golü bulmadılar ama sonradan maçın 3. çeyreğinden sonra bulmuş oldukları goller ile rakiplerini evlerine puansız göndermeyi başardılar. Gaziantep'te son 3 lig maçında almış olduğu 3 galibiyetle 9 puan toplayarak hanesine önemli bir artı yazdırmasını başardı. Elbette fikstür avantajını çok iyi kullandı diyebiliriz. Çünkü kendi sahasında konuk ettiği Gençler Birliği ve Kocaeli şu an ligimizin deme performans olarak en düşük iki ekibinden bir tanesi. Deplasmanda Kasımpaşa galibiyeti, o güne kadar ligde puanı yoktu. Söylemiştik yine hani şu an itibariyle yine Kasımpaşa'da ilk 3 puanını almış olsa da ligimizdeki en iyi ekiplerden diyemeyiz. O açıdan fikstür avantajını birazcık da o deplasmandaki 3-2'lik galibiyetteki şansını kullanaraktan 9 puanı hanesine yazdırdı. Şimdi Trabzonspor deplasmanlarına gidiyorlar. Bence mevcut kadrosuyla Trabzonspor deplasmanında rakiplerine çok rahat bir galibiyet şansı tanımasalar da bir şekilde mağlup olmaktan kurtulamazlar gibime geliyor. Trabzonspor'un genelde maçları golsüz geçse de ben bu karşılaşmada gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Yani yine böyle Trabzonspor'un en azından 2-1 hatta böyle 3-2 gibi skorla kazanacağı bir karşılaşma olabilir. Yani 3-2, 3-1 yani gollü bir mücadele bekliyorum. Çünkü Trabzonspor haftalardır bildiğiniz gibi karşılaşmalar işte 1-0 neticelerle lehine aleyhine hiç fark etmiyor. Enteresan skorlarla neticeleniyor. Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü de atak futbol oynuyor arkadaşlar. Yani böyle kapanan bir takım değil, defansını sıkı tutan bir takım değil. Onun için defansını da açık vereceklerdir. Trabzonspor kalesinde de tehlike yaratabilirler. Eğer buldukları pozisyonları da golle çevirirlerse dediğim gibi gollü bir karşılaşma izleyebiliriz. Onun için bütün kuponlarımda bir tek olarak işaretleyeceğim. Ayrıca bu iki takımın Trabzon'un sahasında oynadıkları son 6 karşılaşmanın 6'sını da Trabzonspor kazanmasını bilmiş. Yani bu aslında bizim tercihimizi tasdikleyen bir bilgi. Bültenin 5. karşılaşması Başakşehir Futbol Kulübü ile Alanyaspor arasında oynanacak olan mücadele bence haftanın en enteresan maçlarından bir tanesi de bu olacak. Çünkü hala Başakşehir'in nasıl bir futbol oynadığını anlayamıyoruz. Yani bir yere oturtamıyorum Başakşehir'in futbolunu ve aynı şekilde Alanyaspor'un da futbolunu bir yere oturtamıyorum. Yani Alanyaspor sahasında Beşiktaş'ı yeniyor.
Deplasmanda Konyaspor'u yeniyor ama ortada oynanan futbol bu skorla örtüşüyor mu? Örtüşmüyor arkadaşlar ama ne yapıyor ediyor, yeniyor. Hani bunu da anlamış değilim. Allah <laughs> yardım ediyor. Bir şey oluyor. Alanyasporlu taraftarlar kendilerini çok şanslı saymalılar. Şimdi bunun aynısını Başakşehir deplasmanında da tekrarlayabilirler mi? Hayır, tekrarlayamazlar demek çok zor. Çünkü Başakşehir de hiçbir şekilde güven vermiyor. Avrupa maçlarıyla lige aslında erken bir başlangıç yaptılar diyelim. Yani takım halinde. İşte Viking karşısında oynamış oldukları deplasmanda güzel bir futbol var. Sonrasında Başakşehir kayıp arkadaşlar. Zaten Avrupalarından elendiler. Sonra ligdeki mücadelelerinde ortaya koymuş olduğu puan kayıpları, oynadıkları futbol, işte geçtiğimiz hafta Beşiktaş'a evet zaman zaman iyi futbol ortaya koysalar da nihayetinde 2-1 karşılaşmayı kaybettiler. Gerçekten değerlendirmesi çok zor bir karşılaşma. Aslında kapatılması gereken bir mücadele ama bütçemiz yok. Ve ben de Başakşehir'den artık ne yapıp edip bir şekilde bir çıkış yapmasını bekliyorum. Alanyaspor'da hani çekirge bir zıpladı, iki zıpladı. Hani üçüncüye de zıplamaz herhalde diye düşünüyorum. Bir de istatistik var. İki takım yani İstanbul'da 2017'den bu yana Başakşehir'in sahasında 9 kez karşı karşıya gelmişler. Bu karşılaşmaların 6'sını Başakşehir kazanmış. 2 karşılaşma beraberlikle neticelenmiş. Sadece bir karşılaşmayı Alanyaspor kazanmış. Şimdi biraz korkarak da olsa ideal kuponlarımda bu karşılaşmada 1-0 olarak işaretledim. Yani Başakşehir umarım evinde Alanyaspor'a da kaybetmez. Çünkü sahada yeni hocasıyla çıkacaklar. Nuri Şahin'in varlığı belki takıma ekstra bir motivasyon sağlayacaktır. Nuri Şahin önemli bir figür. Çünkü Nuri Şahin'in Avrupa bağlantıları da var. Yani Türkiye'deki normal bir teknik direktör gibi değil arkadaşlar. Yani bir oyuncunun Nuri Şahin'e kendini ispatlaması demek belki işte o futbolcunun ileride Avrupa hayali varsa onun için de önemli bir artı demek. Elbette bunlar benim düşüncelerim. Hani bunun sahaya yansıması ne kadar olur onu hep birlikte önümüzdeki hafta izleyecek. Düşük bütçeli kuponlarımda Başakşehir'in istatistiğinden dolayı tekten galibiyetini aldım. Ama ideal kuponlarımda, geniş kuponlarımda 1-0 olarak işaretleyeceğim. Ha, formül kuponlarımda ya da bazı geniş kuponlarımda diyeyim belki 1-0'ın yerine 1-2 yaparım ya da 1-0-2 yapabilirim. Yani Alanyaspor'a da az da olsa şans tanırım arkadaşlar. Çünkü işte 2 haftadan beri de güçlü rakipleri karşısında bir şekilde 3 puanı kazanmış da bir takım var. Bültenin 6. karşılaşması Kocaeli Spor Çaykur Rizespor karşılaşması. Kocaeli Spor Gaziantep deplasmanında yine 2-0 yenilmekten kurtulamadı. Çırpındılar, çırpındılar ama evlerine yine puansız döndüler. Bir şekilde bir ritim tutturamadı. Kayseri Spor'a da son saniyelerde gol yedi. Son saniyelerde gol at. Onun harici Kocaeli Spor kayıp arkadaşlar. Şimdi Çaykur Rizespor'da Gençler Birliği'ni sahasında zor da olsa 1-0 yendi. Bir şekilde moral buldu. Ama ben iki takımı kıyasladığım zaman aslında birbirleri arasında çok fark göremiyorum. Ama ben yine de yani Çaykur Rizespor'un elindeki oyuncuların Kocaeli Spor'un elindeki oyunculardan daha kaliteli olduğuna inanıyorum. Tamam, Kocaeli Spor'un da Yetenekli ayakları olabilir ama yani Çaykur Rizespor'da bildiğimiz oyuncular var. Henüz form tutmadılar. Form tuttukları zaman ligimizde neler yapabildiğini bildiğimiz oyuncular var. Onlar için de işte ben Gençler Birliği karşılaşmasında bir böyle en azından 2-0'lık, 2-1'lik ya da böyle 3-1'lik bir galibiyet bekliyordum. Çaykur Rizespor'dan o patlamayı göremedik. Yani hani dedim ki onlar için de bir milat olur. Onların da çıkış yapacağı bir karşılaşma olur. Ama bu karşılaşmada öyle bir patlama yapmadılar. Ama işte kurtarılan penaltı, son dakikalarda bulunan gol ekstra bir artı sağlamıştır. Şimdi bunun katkısıyla Kocaeli Spor deplasmanına birazcık daha moralli gidecekler. Kocaeli Spor da Gaziantep deplasmanında almış olduğu mağlubiyetle iyice kendilerini zora soktu. Yani Selçuk Hoca iyice tedirgin. Şimdi düşünsenize sahaya çıkacaklar. Rakipleri Çaykur Rizespor. İşte Çaykur Rizespor'da eğer Süper Lig'de kalmak istiyorsan sahasında yenmen gereken ya da en azından puan alman gereken rakiplerden bir tanesi. Hatta bırak puan almayı, yenmen gereken. Ama yenebilecek güçte misin? İşte bu büyük soru işareti. Bunun tedirginliği bütün oyuncularda da var. Bütün teknik yönetimde de var. Onlar o tedirginlikle çıkacak. Çaykur Rizespor'da birazcık daha moralli ve rahat çıkacak. Ve bana göre bu tedirginlik Süper Lig tecrübesi çok fazla olmayan Kocaeli Spor'a eksi yazar arkadaşlar. Onun için ben bu karşılaşmada 0-2 tercihine yöneldim. Yanılabilir miyim? Evet, yanılabilirim. Yani bu karşılaşmanın aslında ideali kapamaktır. Bir sürprizle karşılaşmamak için. Geniş bütçeli kuponlarımda da bu karşılaşmayı kapayacağım. Bazı kuponlarımda da mesela 0-2 oynuyorsam belki bazı karşılaşmalarda 0-1 de işaretleyeceğim. Yani hani bu 0-2'nin dışına çıkmaz diyebileceğim bir karşılaşma değil. Ama stratejik olarak Kocaeli'nin yanında yer almaktansa Rizespor'un yanında yer almayı tercih ederim. Onun için 0-2 tercihini kullanacağım. Bültenin 7. karşılaşması Kasımpaşa ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan karşılaşma. Şimdi bu karşılaşmayla da alakalı çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Evet, Kasımpaşa kendi sahasında oynayacak. Son 15 yıl istatistiğine baktım. 31 kez bu iki takım karşı karşıya gelmiş. 27 karşılaşmayı Fenerbahçe kazanmış. 2 karşılaşma beraberlik, 2 karşılaşmayı da Kasımpaşa kazanmış. Şimdi böyle bir istatistik var. Böyle bir kadro kalitesi farkı var. Onun için bütün kolonlarımda 2 tek olarak işaretledim. Umarım Fenerbahçe bizi bu karşılaşmada mahcup etmez. Bültenin 8. karşılaşması Samsunspor Fatih Karagümrük karşılaşması. Samsunspor işte geçtiğimiz hafta bizi 15'te neden takım. Fatih Karagümrük de Kasımpaşa ile kendi sahasında oynadı. Haliç derbisi diyorlar değil mi? 1-0 kaybetti. Karagümrük zaman zaman futbol adına güzel görüntüler veriyor. Takımların başına dert açabilir. Yani Karagümrük'te bu potansiyeli görüyorum ben. Samsunspor geçtiğimiz hafta tamam yenilirsin işte. Bir gol yedin, ardından ikinci golü yedin. Yarı oyuna başladın, gol de buldun. Zannedersem 55. dakikalardaydı. 50 küsur dakikalarda golü buldun. Sonrasında sahada yoksun.
Sahada hiçbir varlık gösteremedin. Yani bir puan almak için bir insan yüklenir değil mi? Bir çaba sarf eder. Yok yani. Sanki 2-1 mağlubiyete razıydılar. Bu beni biraz endişelendirdi. Karagümrük Samsunspor deplasmanında bir gol bulursa aynı şekilde Samsunspor reaksiyon göstermeyecek mi? Eğer reaksiyon göstermeyecekse Karagümrük de maçı kazanır. Samsunspor'un ben Karagümrük'ten daha kaliteli bir kadroya sahip olduğu düşüncesindeyim. Dediğim gibi bazen maçta insanların ya da bütün futbolcuların böyle basireti bağlanır, bir şekilde ortaya istemedikleri sonuç çıkabilir. Antalyaspor karşılaşmasını o şekilde yorumlamak istiyorum ben. Evinde oynadığı için tercihimi elbette ki Samsunspor yönünde kullanacağım. Düşük bütçeli kuponumda Samsunspor galibiyetini işaretleyeceğim. İdeal kuponlarımda da Samsunspor'a çok güvenmediğim için birin yanına bir de 0 ekleyeceğim arkadaşlar. Bültenin 9. karşılaşması Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak olan mücadele. Galatasaray bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Eyüpspor'un sahasında Eyüpspor 2-0 yenmeyi başardı ve ligde kayıpsız şekilde yoluna devam ediyor. Konyaspor ise sahasında konuk ettiği Alanyaspor'a 2-1 mağlup olarak taraftarlarını üzdü. Yani ben bu karşılaşmada da çok fazla lafımı uzatmayacağım. Karşılaşmada herhangi bir sürpriz beklemiyorum. Onun için bütün tercihlerimde Galatasaray'ın bir tercihini kullanacağım. Bizlere destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bültenin 10. karşılaşması Bayer Leverkusen Mönchengladbach karşılaşması. Bayer Leverkusen geçtiğimiz haftayı Eintracht Frankfurt'u kendi sahasında 3-1 yenerek tamamladı. Bayer Leverkusen maçta öndeyken kırmızı kartla 10 kişi kaldı. Acaba dedik hani Eintracht Frankfurt maçı beraberliğe taşıyabilir mi? Sonra ikinci <laughs> kırmızı kartı da gördü. 9 kişiyle gerçekten son dakikalarda Eintracht Frankfurt bir gol bulur mu endişesi taşırken Bayer Leverkusen son saniyelerde attığı golle maçı 3-1 kazanmasını bildi. Zevkli bir mücadeleydi. Mönchengladbach ise kendi sahasında konuk ettiği Werder Bremen'e 4-0 yenilmekten kurtulamadı ve yani ligde henüz gol bile atamadı Mönchengladbach. Onların da bir an evvel kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Ama rakipleri Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen deplasmanlarında zaten işleri hiç de iyi gitmiyor. Rakibiyle deplasmanda oynadığı 11 karşılaşmanın 9'unu kaybetmiş Mönchengladbach. 2 karşılaşmadan ancak beraberlik koparabilmiş. Henüz rakibini deplasmanda yenmeyi başaramamış. Ben bu kadar kötü başlangıç yaptığı ve Bayer Leverkusen'in de hiç de fena başlamadığı birlikte Mönchengladbach'ın Bayer Leverkusen'e deplasmanda problem çıkartabileceğini düşünmüyorum. Onun için bütün tercihlerimde Bayer Leverkusen'in galibiyetini bir olarak işaretledim. Bültenin 11. karşılaşması Marsilya ile Paris Saint-Germain arasında oynanacak olan mücadele. Paris Saint-Germain her zamanki gibi lige yine fırtına bir başlangıç yaptı ve 4'te 4 lider olarak yoluna devam ediyor.
Geçtiğimiz haftada kendi sahasında Lens'i eksikleri olmasına rağmen 2-0'lık net bir skorla yenmeyi başardı. Marsilya'da 4 maçta 2 galibiyet ve 2 mağlubiyet alarak lige bir başlangıç yaptı. Bu hafta kendi sahasında ligin vasat ekiplerinden Lorient'i konuk etti ve kendi sahasında rakibini 4-0 yenmeyi başarmıştı. Lyon deplasmanlarında ve Rennes deplasmanlarında rakiplerine 1-0 yenilmekten kurtulamamıştı Marsilya. 2012 yılından beri Marsilya kendi sahasında Paris Saint-Germain'i yenemiyor arkadaşlar. 12 kez karşı karşıya gelmişler o yıldan beri Marsilya'nın sahasında iki ekip ve Paris Saint-Germain bu karşılaşmaların 9'unu kazanmış, 3 karşılaşmada beraberlikle neticelenmiş. Ben bu senede bu istatistiğin değişeceğini çok düşünmüyorum. Paris Saint-Germain'in Marsilya deplasmanında galip geleceğini düşünüyorum. Onun için bütün tercihlerimde ben Paris Saint-Germain galibiyetini 2 olarak işaretledim. Belki birazcık riskli bir tercih. Marsilya yine de işte Fransa Lig 1'in en iyi ekiplerinden bir tanesi. Yani Paris Saint-Germain'e rakip olabilecek yegane ekiplerden bir tanesi. Hani kuponunu garanti almak isteyenler belki 1-0 alarak tercihlerini daha da güçlendirebilirler. Ancak ben bütçemizden dolayı sadece iki tercihini kullanacağım. Bültenin 12. karşılaşması PSV Eindhoven'la Ajax arasında oynanacak olan mücadele. Hollanda'nın en önemli mücadelelerinden bir tanesi. Bence bültenin de yine en zorlu karşılaşmalarından bir tanesi. PSV Eindhoven aslında lige iyi bir başlangıç yaptı. Ancak geçtiğimiz hafta Nijmegen deplasmanında rakibini 5-3 yense de bir evvelki hafta kendi sahasında ligin yeni ekibi Telstar'a 2-0 mağlup olarak taraftarlarını biraz şok etmişti. Ajax da yine bir evvelki hafta Volendam gibi ligin vasat ekiplerinden bir tanesine deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı. Ondan önce Go Ahead'la da deplasmanda bir 1-1'lik beraberliği var. Kendi sahasındaki maçları kazansa da deplasmanda çok da istediği neticeleri alamadı henüz. Bu iki takımın mücadeleleri zaten 3 sonuca her zaman açık. İşte PSV'nin sahasında oynadıkları son 15 lig maçına baktığımız zaman PSV Eindhoven 6 kez kazanmış, 4 maç berabere bitmiş, 5 karşılaşmayı da Ajax kazanmış. En son geçtiğimiz sene işte PSV ile Ajax bende yer alıyor. Toto bülteninde Ajax o deplasman karşılaşmasını 2-0 kazanmıştı diye hatırlıyorum. Birçok zaten tek tercih kullandığımız için ben bu karşılaşmayı düşük bütçeli kuponlarım, ideal kuponlarım, geniş kuponlarım hepsinde kapatacağım ve 1-0-2 olarak kullanacağım arkadaşlar. Bültenin 13. karşılaşması Manchester United ile Chelsea arasında oynanacak olan mücadele. Manchester derbisinde Manchester United City'ye 3-0 mağlup olmaktan kurtulamadı geçtiğimiz hafta. Chelsea'de Brentford deplasmanında ancak 1 puan kurtarabildi 2-2'lik skorla. Chelsea için Manchester United deplasmanları senelerden beri kötü gidiyor. İki takımın oynadıkları son 15 karşılaşmaya baktığımız zaman Manchester United 7 karşılaşmayı sahasında kazanmış, 7 karşılaşma beraberlikle neticelenmiş ve sadece bir karşılaşmayı kaybetmiş. Chelsea'nin o kazandığı karşılaşmada ta 2013 senesinde, yani son 12 senedir Chelsea Manchester United deplasmanlarında kazanamıyor. Bu istatistik biraz bana yardımcı oldu arkadaşlar. Yani hani bu maçta da nasıl bir tercih kullanacağımı bu seneki performanslarından ötürü çok da bilemiyordum açıkçası. Ama bu istatistikten güç alarak 1-0 tercihine yönlendim. Yani eğer 15 seneden beri sadece bir kez yendiyse, son 12 seneden beri Chelsea yenemiyorsa bir şey vardır diye düşündüğüm için hem düşük bütçeli kuponlarımda hem ideal kuponlarımda 1-0 olarak işaretledim. Ancak bazı geniş kuponlarımda ve bazı kuponlarımda muhakkak Chelsea'yi de yazacağım arkadaşlar. Çünkü yani henüz böyle Manchester United hani sahasında Chelsea'ye yenilmez taş gibi takım görüntüsünü vermedi. Herhangi bir sürpriz de ortaya çıkabilir ve bu sürprizi de değerlendirmek istiyorum işin açıkçası. Bültenin 14. karşılaşması Arsenal Manchester City karşılaşması. Bu karşılaşmayla da alakalı uzun uzun istatistikleri vesaireyi paylaşmayacağım arkadaşlar. Gerçekten bu karşılaşmadan nasıl bir sonuç çıkacağını kestiremiyorum. Bu karşılaşmayı da 1-0-2'de kapatacağım, arkama yaslanacağım. Çünkü hiçbir netice beni şaşırtmaz. Bültenin son karşılaşması İtalya Serie A'dan Lazio ile Roma arasında oynanacak olan karşılaşma. Geçtiğimiz hafta Lazio Sassuolo deplasmanında rakibine 1-0 yenilmekten kurtulamadı. Roma'da kendi sahasında Torino'ya 1-0 mağlup oldu yine aynı skorla. İki takımın birbirleriyle Lazio'nun sahasında oynadıkları son 15 karşılaşmaya baktığımız zaman Lazio 6 karşılaşmayı kazanmış, 5 karşılaşma beraberlikle neticelenmiş, 4 karşılaşmayı da Roma kazanmış. Ancak bu karşılaşmaların son 8'inde Roma rakibini yenmeyi başaramamış. Ben de yine bu istatistiğe tutundum. Bütçemden de dolayı aslında yine kapatılması gereken bir maç. Gerçekten kestirilmesi zor bir maç. Ama işte bu son 8 maçtır hani Lazio sahasında Roma'yı kaybetmiyor ya. Bu istatistiğe tutunaraktan 1-0 tercihine yöneldim. Neyse arkadaşlar, benim bu hafta maçlarla alakalı yorumlarım bu kadar. Umarım sizlere yine de yardımcı olabilecek bazı bilgileri paylaşmışımdır. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkürler ve herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.